Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir T F T videosu değil tabii ki. Wildones videosuyla karşınızdayız. Ee, yeni gelen değişiklikler hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Malumunuz Noel bayramı bugün. Hepinizin Noel'ini kutlarım. Ee, harita değişikliklerimiz var. Ee, burada kış animasyonları eklendi. Onun dışında yeni gelen Battle Pass'la ilgili konuşmak istiyorum. Burada yeni eklenen bir silahımız var. Ee, eskiye göre daha iyi olan bir silah. Ve Battle Pass'ta cömertçe dağıtılıyor bu. Ee, bunu bitirip daha fazla puan kazanmanızı tavsiye ederim. Ee, onun dışında yiyeceklerimiz var. Yiyeceklerimiz çok önemli arkadaşlar. Bu yiyeceklerle hasarınızı ekstra yükseltebiliyorsunuz. Ee, onun dışında eklemem gereken bir şeyler daha var. Ee, elbiseler hakkında size bilgi vermek istiyorum. Şu anda S J üç setimizin bütün hasarı yüzde yirmi artırıyor. Şöyle bir setimiz var arkadaşlar. Bu set attığınız hasarın yüzde yirmi daha fazla, e, yani şöyle söyleyeyim, örnekleme gösterirsek, e, bin hasar atıyorsanız ortalama bin iki yüze kadar çıkıyor bu. Aynı şekilde Quan Chi setimiz var. Onun da aynı şekilde beş tane parçası olması gerekiyor. Ama aynı zamanda, e, yüz otuz Battle Pass puanı veriyor. Yani bu ne oluyor? Kazandığınız oyunlarda kayb, yani birinci veya ikinci veya üçüncü olmanız önemli değil. Artı yüz otuz, e, Battle Pass puanı veriyor. Şöyle örne-, örnekleme gösterirsek, e, yeni gelen petler hakkında da bilgilendirme yapabiliriz aslında. Ee, şöyle gösterebiliriz. Şöyle bir petimiz yeni geldi. Altınla alınabiliyor, yüz elli bin altın. Onun dışında Fil geldi arkadaşlar. üç yüz kemikle satın alınabiliyor. Onun dışında e, eklemem gereken e, kutularımızın fiyatları düştü. E, normalde bildiğiniz üzere premium normalde e, en düşük olarak sınıflandırılıyordu. Şu anda üç yüz, e, her oyunda sekiz yüz tane kazanıyorsunuz ve kutuların bedeli e, yani üç yüz topladığınız X P olarak hesaplanıyor. Yani bunu biriktirip açtığınız zaman e, kemik, stat point, altın, büyük silahlar kazanabiliyorsunuz. E, stat point'in de çok önemli olduğunu söylemem gerekiyor. E, stat point'ler şöyle söyleyeyim size. Eklemeniz gereken tabii ki e, can olarak da yapabilirsiniz, sağlık olarak da daha, daha dayanıklı olabilir. Ama ben tercih etmiyorum. Ben daha çok, e, daha hızlı olmasını ve daha güçlü olmasını tercih ediyorum. E, onun dışında eklemek istediğim, e, birkaç bir şey daha var. Özel, özel kıyafetler var mesela. Bunlar mesela ekstra, e, düşüş hasarı veriyor. Örneğin, e, yarasa oynuyorsanız yarasayla zıplayıp şöyle bir örnek gösterebiliriz. New Battle Pass'ı nasıl alabiliyoruz onu gösterelim ilk önce arkadaşlar. Kameleon, yani bu kalemon <clears throat> dilini kullanabiliyor arkadaşlar. Ee, bu, bunu isterseniz hasar olarak da, e, görebilirsiniz. Yani şöyle oynayışını gösterebilirim size. Ekstradan hasar atabiliyorsunuz. Bu tabii ki el çabukluğuna bağlı olarak. Ee, siz hangisini kullanmak isterseniz şöyle hasarımızı atıyoruz. Ee, aldığım yiyeceklerden dolayı yüzde elli hasarım artıyor. Üstümde olan setten dolayı da, e, yüzde yirmi hasarım atıyor. Ortalama yüzde yetmiş daha fazla hasar atabiliyorum. Ee, onun dışında Ee, biraz daha taktik oynamanız gerekiyor. Örnek veriyorum, bir dahaki hamlenizi kendiniz e, bu kalemun oynarken ne yapmanız gerektiğini e, bilmeniz gerekiyor. Ee, örneğin ben daha sonra şöyle bir silahımız var. Bunu atmayı planlıyorum. Ee, şöyle hasarımızı attıktan sonra e, birebir de daha güçlü bir e, pet bu. Yani mesela birebir de daha fazla hasar atabiliyorsunuz. Ama eee iki üçlü veya dörtlülerde biraz daha eee, şey oluyor. Biraz daha pasif kalıyor. Ama daha da güçlü. Yani çok güçsüz olabilir diyemeyiz. Çünkü e, üç kişiyi aynı anda yan yana getirip e, ağaç silahı atabilirsiniz. Bununla biliyorsunuz muazzam bir hasar çıkıyor. E, veya yani dörtlü olduğu zaman ben tercih etmiyorum. Onun yerine e, su atan peti tercih ediyorum ben. Şöyle bir silahımız var arkadaşlar. Nükleer nuke gibi. Hasarı güzel. Yani alan hasarı var. Buradan <clears throat> istatistiklerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Oynadığı oyun, kazandığı oyun ve öldürdüğü eee, rakip hakkında. Eee, rakip takımı da görebiliyorsunuz buradan. Onun dışında yeni gelen silah da eee, merak ettiğiniz bir şey olursa eğer arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eee, bu etkileşim açısından önemli bir e, etken oluyor biliyorsunuz. Eee, yani ne kadar etkileşimimiz o- yüksek olursa o kadar daha iyi videolar geleceğini e, unutmayın arkadaşlar. Yani <clears throat> yani şöyle e, ben bu videoları çekiyorum, en azından boşuna gitmeyeceğini e, düşünüyorum. Yani en azından öyle düşünmem gerekiyor. Çünkü yani yükleyip yükleyip durmaktansa yani bir tanıtım yapıyorum burada sizin için. Ee, ve değersiniz buna gerçekten. Oyunun gelişmesi için, yani eski bir oyun bu.
Oyunun yakında Steam versiyonu çıkacak. Ee, bir de Play Store beta uygulaması var bilgisayarlarda, Windows'larda. Ee, orada da çıkacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, onun dışında eklemek istediğim bir şey, yani bu, bu gelişmeler var arkadaşlar. Onun dışında eklemek istediğim bir şey yok. Sizin ee, denk gelmişken e, eskiden oyun sıfır olunca oyun bitiyordu. Artık onun süresinin bitmesini bekleniyor. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Süreyi bitirdiğiniz zaman oyun da şöyle bitiyor. Bahsettiğim kutu sekiz yüz tane geliyor arkadaşlar. E, üç yüz yetmiş normalde e, birinci olduğunuz zaman iki yüz veriyor. İkinci olduğunuz zaman yüz elli veriyor. İşte yüz olarak da ayrılıyor. Ama burada üç yüz yetmiş geliyor. Daha da e, iyi oluyor arkadaşlar. Yani ilerleme açısından yüz yetmiş yüz yetmiş daha da iyi alabiliyorsunuz. yüz seksen falan veriyor. E, onun dışında eklemek istediğim e, Türkçe dil ayarları geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten. E, klanlarımız var. Klanlara girip e, sosyal ortam oluşturabilirsiniz. WhatsApp gruplarına girip e, çekilişlere katılabilirsiniz. E, örnek veriyorum. Bir de günlük misyonlar var. Yani yapmanız gereken görevler var. E, burada tamamı zaten Türkçe. E, bunları gerçekleştirdiğiniz zaman, tamamını yaptığınız zaman buradaki ödülleri alıyorsunuz. Ama işte bazılarını yapamadığınız zaman yanındaki ödülleri alabiliyorsunuz. E, onun dışında şöyle özel petlerimiz var. Bunlar elbiseleri açtıktan sonra çıkıyor arkadaşlar. Ee, burada tavsiye ettiğim, yani açmanız gereken ilk petin e, Ornitorhynch olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında burada e, savaşmalar var arkadaşlar. İşte burada en çok paraya kim sahip? Ee, örnek veriyorum en çok e, kemiğe kim sahip? Bunları buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bir de kazanma serisi var arkadaşlar. Burada kazanma serisinde örnek veriyorum. Ee, şu anda burada kim var? Hemen bakalım. Şu an kazanma serisinde gördüğünüz gibi arkadaşlar sıralama beş kişi olarak oluşuyor ve seviye sıralaması var. Bunları girip popüler, pop-, popülerliğinizi biraz daha artırabilirsiniz. Ee, bu arada Rüzgar gibi de bizim bir arkadaşımız var. Milyonera. Selam olsun orada. İkinci şu anda. O da bizim bir arkadaşımız. Çok değerli bizim için.
Onun dışında arkadaşlar burada <clears throat> mağazalara gidebiliyorsunuz. Madalyalarınız var. Madalya kazandığınız oyunlardır. Buradan arkadaş ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Ee, arkadaşlarınızla burada sohbet edebiliyorsunuz. Yani eğer WhatsApp kullanmıyorsanız bile burada arkadaşlarınızla e, sohbet edebiliyorsunuz. Örnek gibi burada arkadaşlarınıza takas yapabiliyorsunuz, hediye gönderebiliyorsunuz. Yani şöyle gönderebiliyorsunuz. beş taneye kadar gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında eklemek istediğim başka bir şey yok arkadaşlar. Eğer e, herhangi bir gelişme olursa sizlere duyurmayı memnuniyetle dilerim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler dilerim.